Geçen hafta yazdım. Grubumuza dedim ki ya önümüzdeki hafta bugün dedim belirleyelim.
Buyurun buyurun.
beş lira. Buna mı? Buna on iki buçuk, buna beş lira.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Okan Hanım nasılsın? Üç tane normal versene bana.
Ee, Hacı abi yardım niyetinde bugünkü hasılatımızı depremzedelere bağış yapacağız.
Öyle mi?
Çorbada bizim de bir ufak tuzumuz olsun diye bugünkü hasılatımızı Allah izin verirse depremzedelere göndermek istiyoruz.
He, o zaman
Mübarek günde.
depremzedelere üç tane ekmek aldık.
Evet.
Şöyle bir elli lira bizim bağışımız olsun.
Allah razı olsun, Allah kabul etsin cümlemiz.
Ee, üstü bizden olsun.
Biz de zaten hasılatımızın üzerine kendimiz ekleme yapacağız, öyle göndereceğiz.
İnşallah. Allah niyetinizi kabul etsin.
Bizim de niyetimiz var.
Ee,
Evet, e, şimdi yaklaşık on senedir Kırklareli'nde fırıncılık yapıyorum. E, bu deprem e, haliyle milletimizi e, çok üzdü. Tabii orada depremin altında kalan vatandaşlarımıza Allah yardımcı olsun. Biz de onların elinden bir nebze tutabilmek için çorbada bir ufak tuzumuz olsun diye bugünkü hasılatımızı üzerine de kendimiz ekleme yaparak bağış etmek istiyoruz. Bunu da zaten e, fırının camına e, yazıyı astık dünden itibaren, o da duruyor. Vatandaşlarımız da biliyor. Allah izin verirse bugünkü hasılatımızı depremzedelere bağışlayacağız.
Rabbim ülkemizi, milletimizi, devletimizi bu tür felaketlerden korusun. Allah bir daha aynı acıyı yaşatmasın bizlere inşallah. Devletimizin yanında yer almak istiyoruz. Bir ufak bir yardımımız olsa ne mutlu bize diyeceğiz. Allah herkese yardımcı olsun.